Çocuklara bakıcı tutmanın zamanı geldi Kıymet anne. Birkaç kişiyle görüşme bile yaptım ben.
Hayırdır Defneciğim? Bakıyorum kahramanın tapusunu alır almaz çocukları başından atıyorsun.
Ne alakası var Şükran? Her şeyleriyle ben ilgileneceğim yine. Ama bulduklarım yabancı dil biliyor. Konuşmaya başlamaları lazım.
Ay çok affedersin ama hangi parayla dil bilen bakıcı tutuyorsun? Ay daha Aysel'le Gülsüm'ün maaşlarını ödeyemiyoruz.
Şükran, gene felaket tellalı gibisin. Bir kere de ağzından güzel bir laf çıksın be kızım.
Ay yalan mı anne? Hayır Defne anlamadıysa anlatayım diyordum. Ay dadılardan falan bahsedince. Ama tabii kendisinin kahramandan başka bir şey gözü görmediği için bunu atlamış olabilir.
Kendi paramla öderim ben.
Aa, olur mu öyle şey hiç kızım?
Ay ne ayıp. Şekerim sen karı koca olmayı da unutmuşsun. Hem benim param senin paran diye bir şey olur mu evlilikte? Hem unutma artık sen kahramanla evlisin. Öyle hemen havalara girme. Senin de yakında mallarına icra gelebilir.
Şükran haklı Defne. Kahraman bu zamanda böyle bir harcamaya izin vermez. Ayrıca çocuklarına başkasının bakmasını istemez. Hem senin paranı da almaz.
Defne, merak etme yavrum. Çocuklar en iyi şekilde okutulacak, yetiştirilecek, yabancı dilde öğrenecekler. Yalnız şimdi durumumuz ortada. Biraz sabır kızım.
Ben kimse kırılsın istemedim Kıymet anne. Durumun da farkındayım.
Ay iyi bari hakikaten şimdi çok rahatladım.
Tamam geliyorum. Ben çıkıyorum anne.
Nereye kızım?
Selma ile buluşacağım. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Anne, Şükran haklı. Ben çocuklarla uğraşırken durumun ciddiyetini farkına varamadım galiba. Ben de size yardım etsem.
Ne yardım kızım?
Kahramanla konuşsam, bankadaki paramı, evlerimi ona devretsem belki faydası olur.
Olur mu hiç kızım? Kahraman öyle bir şey kabul eder mi? Sen çocuklara mukayyet ol yeter. Kahramanı hayata döndürdün ya, bizim için mühim olan bu.
Olmaz demeden bir Ziya Baba ile konuşsanız. Belki o tamam der. Ben de kahramanla konuşurum. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum.
Sorarım da bir şey çıkar mı bilmem. Ama gene de düşündüğün için sağ ol kızım. Ben bir kızlara bakayım. Ne yaptılar?
Bakıyorum da imaj düzeltme çalışmalarına başlamışsın Defneciğim. Ben size yardım edeyimler, benim param sizin paranızlar filan. Yazık sana ya.
Saçmalama Şükran Allah aşkına. Kahraman benim kocam. Onun derdi benim derdim.
Tabii tabii. De benim bildiğim kahraman böyle şovları pek sevmez. Yani dua et de geri tepmesin. Ben sana söyleyeyim de. Hayır yani seni sevdiğimden diyorum.
Bastı burası. Biraz hava alacağım.
Oksijen al biraz. Zihnin açılır. Yeni hinlikler gelir aklına.
Vallahi şaştım şaştım kaldım Ziya Bey. Kız malım, mülküm, param, pulum sizin olsun dedi. Ama ne yüce gönüllüymüş. Düşünmesi bile yeter değil mi?
Olmaz Kıymet Hanım. Yakışık almaz. O para kızın babasından kalan para. Geleceği alamayız. Kahraman buna katiyen müsaade etmez.
Ben de çok ısrar ettim. Ama çok ısrar etti illa babama sor diye. <laughs> Ben de kıramadım. Neyse ben uygun bir dille anlatırım olamayacağını.
Ben çalışma odasına çıkıyorum.
Kolay gelsin Ziya Beyciğim.
Bu işler yüzünden arabama binemiyorum. Sıkıldım. Ama bak Defne Hanım'a takıp takıştırıp ortalarda geziniyor. Ay bir de bakıcı da tutarmış kendini. Tiyatro gibi.
Aferin kızım. Aferin. Aferin sana. Sen burada otur, dedikodu yap. Çok yakıştı.
Ay yalan mı anne?
Defne ne yaptı biliyor musun? Benim bütün param sizin. Alın dedi. Ziya Bey uygun görmedi. Dedikodusunu yapacağına o kızdan feyz al biraz.
Oh ne güzel. Defne'nin parasına dokunulmuyor. O da Yörükan gelini, ben de Yörükan geliniyim. Ama benim paralar cayır cayır gidiyor. Kim kimden feyz alsa acaba?
Senin paraların. Sen kendin mi getirdin ailenden? Her şeyi biz yaptık sana. Kızların önünde beni böyle konuşturuyorsun.
Siz ayakta uyuyun ancak. Onun derdi sizin gözünüzü boyamak. Kahramanın gönlünü fethetmek. Bakın bakalım sıra para vermeye gelince elini cebine atıyor mu? Yok annem izin vermedi, yok kanunen bir şey eksik. Sadece teklif ettiğiyle kalacağı için artistlik yapıyor böyle. Siz de inanın.
Yeter! Yeter.
Ya ben dışarı çıkıyorum, hava alacağım birazcık. Daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
İyi edersin. Siz de bir daha dedikodu yapmayın. Görmeyeceğim.
Vallahi biz bir şey demedik Kıymet Hanım.
Hadi, hadi işinize bakın.
Amcam deliler gibi çalışıyor. Umarım bir çıkış yolu bulur.
Bunca zaman baban didindi, bir yola soktu. Şimdi hop kahraman gelince işler düze çıkmış olacak. Ha, bütün emeğimiz boşa gitmiş olacak.
Biz de sütten çıkma ak kaşıkmışız gibi konuşma anne. Eğer...
Şşt! Bak yerin kulağı var. Ulu orta konuşma, sus. Bak sağda solda, ulu orta bizim hakkımızda ileri geri konuşma, tamam mı? Başımızı belaya sokarsın. Dikkat et. Bak biliyorum şu anda vicdanın ağır basıyor. Ama söyle de ona sussun. Çünkü Canan biz haklıyız.
Ne haber Canan?
Fena değil.
Hayırdır? Canın sıkkın gibi.
Ha, keyfim yok biraz.
İşler yüzünden herhalde. Sen hepimizden çok işin içindesin tabii. Emeğin de çok. Sıkılman çok normal.
Evet.
Canan, amcanın falan bilmediği ya da dedenin. Senin bildiğin bir şey yok değil mi?
Yo. Nereden çıkardın ki?
Yok bir şey çıkarttığın falan. Ama amcan seni çok sever bilirsin. Ben de. İhtiyacın olursa yardım ederiz biz sana. Ne bileyim böyle aklına takılan, canını sıkan bir şey yok değil mi?
Amcamdan ne saklayacağım ki? İş yoğundu bugün, o kadar. Yorgunum sadece.
Canan, her şey yoluna girecek, sıkılma.
Hava serinledi biraz. Ben bir içeri gireyim.
İyi geceler.